Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde süreç testi 1'in çözümlerini yapmaya çalışacağız. Evet, toplamda 10 sorumuz var. Pardon, 11 sorumuz varmış. Hadi bakalım başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi 17'nin katı değildir? 1 kere 17, 17, 2 kere 17, 34, 3 kere 17, 51, 4 kere 17, 4 kere 7, 68. O zaman 65 değildir arkadaşlar. Çünkü 4 katı, arada bir kat olmaz. 150 işte 17'nin 9 katı mı oluyor? 9 kere 7 63, elde var 6, 153, aynen öyle. Ama o 65 değil. Aşağıdakilerden hangisi 180'in çarpanıdır? 180 çarpan olması için tam bölünmesi lazım. 180 40'ın bir katı değildir. 50'nin katı da değildir. Nasıl yaparsınız? 40, 80, 120, 160, 200, 180 değil bakın. 50, 100, 150, 200 bu da değil. 60, 80, 60, 120, 180 o zaman bu bir çarpanıdır arkadaşlar. Çünkü neden? 180 60'ın 3 katı. Bir sayı bir sayının katıysa o zaman o katı olduğu sayı da sayının kendisinin çarpanıdır. Yukarıdaki sayılardan kaç tanesi 100'ün bölenidir? 110'a bölünür, 20'ye bölünür, 25'e bölünür ama 15'e bölünmez. Çünkü 100 15'in katı değildir. Ama 10'un katıdır 10 kere 10 100. 20'nin katıdır 5 kere 20 100. 25'in katıdır 4 kere 25 100. Aşağıdakilerden hangisi tüm kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı ve alanı 90 santimetre kare olan dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu olabilir? Şimdi dikdörtgenin alanı neydi arkadaşlar? Kısa kenarı ile uzun kenarının çarpımıydı. Yani öyle iki tane sayı olacak ki 90 olacak. 90. Tamam. Şimdi o zaman 94'e bölünür mü? Bölünmez. 6'ya bölünür. 8'e bölünmez. Çünkü 96'nın tam 15 katı. 10'a bölünür. Fakat kısa kenar uzunluğu 10 olamaz. O zaman diğer kenar 9 olurdu. Yani artık kısa kenar 10'u, kenar uzunluğu 10 olan kenar uzun kenar oluyor. Kısa kenar olmuyor ama 6 kere 15 olur. 6 kısa kenar 6 olur. Uzun kenar 15 olur. 6 kere 15 90'dır. Devam ediyorum. Aşağıdaki sayılardan hangisinin tam katlarından biri 150 değildir? 150 15'in 10 katı çarpı 10. 150 30'un 5 katı. 150 50'nin 3 katı ama 60 değildir. 60, 120, 180 diye gider. Maalesef 150 160'ın bir tam katı değil. 13'ün 100'den küçük en büyük katı kaçtır? 91'dir arkadaşlar. Hatta 91 asal sayı değildir. Lütfen buna dikkat edin. 13 ile 7'nin çarpımı 91 yapar demiştik. Üzerine basa basa söylemiştik. Buna dikkat.
36'nın bölenlerinden kaç tanesi tek sayıdır? 1 kere 36 36, 2 kere 18 36, 3 kere 12 36, 4 kere 9 36, 6 kere 6 36. Kaç tanesi tek sayı oldu? 1 tek sayı, 3 tek sayı, 9 tek sayı, 3 tanesi tek sayıdır arkadaşlar. Bu şekilde yapmış olalım. Aşağıdaki sayılardan hangisinin tüm bölenleri tek sayıdır? O zaman çift sayı olmaması gerekir. 54 çift sayı 2'ye bölünür, 88 2'ye bölünür, 94 2'ye bölünür ama 69 2'ye bölünmez. Tüm bölenleri tek sayıdır. 1 kere 69 69, 3 kere 23 69. Başka var mı 69 olan? 3 kere 3 9, 3 kere 2 6. 13 de var galiba değil mi? 13 de var mı? Yok ama. 3 kere 23 69. Başka da yok herhalde. 4'e bölünmüyor, 5'e bölünmez. 6'ya bölünmez, 7'ye bölünmez. 8, 9. Bölünmüyor yani. Bölünmüyor. Değil mi? Bölünmüyor. Aynen bu kadar. Evet. Yukarıdaki tabloda 7'nin katı olan sayıların bulunduğu kareler boyanıyor. 7'nin katı, 7'nin katı, 7'nin katı, 7'nin katı, 7'nin katı. Tam şu oluyor o zaman. A şıkkı. Ha? Yani. Bir tanesi 12 santim olan eş çubuklar uç uca eklenerek yeni bir çubuk oluşturuluyor. Aşağıdakilerden hangisi yeni oluşan çubuğun uzunluğu olamaz? Yani 12'nin katı olamaz. 4 kere 12 48. 6 kere 12 72. 9 kere 12 108 ama 86 12'nin katı değildir. Çünkü 7 kere 12 84'tür. 8 kere 12 96'dır. 9 kere 12 108'dir ama 86 12'nin katı olamaz ve dolayısıyla 12 santimlik çubuklar ekleyerek 86 santim uzunluğunda bir çubuk oluşturamayız. Kırmadan, bölmeden. Aşağıdaki dikdörtgenlerden hangisinin alanı şekilde dikdörtgen alanı eşit değildir? 6 kere 12 72. Ha, demek ki 72 olacak. 2 kere 36 72. 4 kere 18 72. 8 kere 9 72 ama 3 kere 26 maalesef 72 değil. Ne olur? 88 mi oluyor? 3 kere 6 18 elde var. Pardon, 78 oluyor. 3 kere 6 18 elde var. 1 3 kere 2 6 bir de elde 7 78 olur ama 72 olmaz. Evet. Bu dersimizdeki sorularımız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde burada destek testi 2'nin çözümlerini yapıyor olacağız. O derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.